Merhabalar, hoş geldiniz. Backyard'a misafir olduğunuz için teşekkür ederiz. Ben Erdem Ateş. 2013 yılında mutfak sektörüne Nişantaşı Kantin İstanbul'da başladım. Şemsa Denizsel'in yanında. Ondan önce bir Beykent Üniversitesi aşçılık deneyimim oldu. Ondan sonra hemen sonrasında Kantin İstanbul'da yaklaşık 4,5-5 yıl kadar orada çalıştım. Kapanış ekibine kadar devam ettim. 2018'in sonuna kadar. 2018'in sonundan sonra değişik fırsatlar bana sunuldu. Club Marvy'ye, oranın Değirmen Restoranı'na gittim. Orada da bir sezon geçirdikten sonra İstanbul'da Karaköy Naif restoranında mutfak şefi olarak devam ettim. Ondan sonra bize bir pandemi de başlamıştı. O süreçte değişik fırsatlar da geliyordu. Nef Yalıkavak Reserve'ün açılışını yaptık bir sezon. 2021'in başları gibi olması lazım. Oranın açılışını da yaptıktan sonra İstanbul'a tekrardan geri döndüm ve Sanayi 313 mutfak şefi olarak devam ettim. Orada da yaklaşık bir 4 yıl kadar çalıştım. Backyard'dan bir teklif aldım ve şu an buradayım. Backyard isim olarak da bahçeden gelen bir ismi var ve burada dışarısı da doğasıyla iç içe bir restoran aslında. Biz burada mevsimsel olarak menü değiştirip sezonunda meyveler, sebzeler menümüzü devam ettiriyoruz. Backyard'ın da aslında dokusu biraz buna çok uygun. Çünkü burada ben mesela geldiğimden beri hiç defne yaprağı almadım. Çünkü hemen dışarıda defne yaprağımız var, kekiğimiz var, biberiyemiz var. Dut ağaçlarımız var, onlardan reçeller, marmelatlar yapıyoruz. Biz de biraz onun doğasına ve çevresine uygun olarak menüler yapmaya çalışıyoruz. Genelde tabaklarımızda her zaman taze yeşillikler olur. Mevsiminde ve doğasına uygun ürünler kullanmaya çalışıyoruz. Ve dediğim gibi mevsiminde ürünler kullanıp o ürünleri olabildiğince minimal zayi vererek, minimal fire vererek kullanmaya çalışıyoruz. Şu an çünkü her şey çok değerli. Her şeyin fiyat olarak da ve malzemeyi değerlendirme olarak da çok önemli bir zamanlardan geçtiğimizde düşünüyoruz. Ekip olarak da ben de. Ona göre biraz ürünleri değerlendiriyoruz. O yüzden ne taze ise, neyden daha az fire vererek ve daha neyi canlı tabaklarımızda tutacaksak onu kullanmaya çalışıyoruz. Bunu da Backyard'da şu an için sağladığımızı düşünüyorum açıkçası.
Bizim çok güzel bir taş fırınımız var. Ben geldiğimden beri de taş fırını çok sık kullanmaya çalışıyorum. Sadece bir pizza fırını olarak değil de oradan kaburgalar pişiriyoruz. Tavuk butlarımızı genelde orada sonlandırıyoruz. Bugün de size tattırmış olduğum enginarlı kokorecimiz var. Yine onu ben taş fırında bitirmeye çalışıyorum. Ağırlıklı olarak biraz taş fırını ben kullanmayı da seven bir insanım ve oradan menü ve tabaklarımı çıkarmaya çalışıyorum. Biraz şu an için taş fırın ön planda olarak orayı hızlandırıyoruz. Taş fırını ve organik ürünü çok kısıtlı bir zamanda geçirdiğimiz için bana şöyle feedbackler gelebiliyor. Tedariğini nasıl sağlıyorsunuz? Nereden ürün alıyorsunuz? Aslında alışkanlık haline getirmemişler bunu. Biz bunu biraz değiştirmeye çalışıyoruz ve bununla ilgili feedbackler alıyoruz. Daha ürünümüzü doğru seçiyoruz. İşte satın almacımızla belki haftanın 2 günü, 3 günü bununla ilgili konuşmalar yapıyoruz. Nereden neyi değiştirebiliriz, alabiliriz. Bir fiyat listesi geliyor başka yerlerden fiyat listesi alıyoruz. Doğru ürünü bulup tabağa koymaya çalışıyoruz. Bize genelde hani tedarikleriniz nereden, şundan çok hoşlandık. Bu acaba bunu biz de nereden alabiliriz gibi genelde feedbackler alıyoruz. Olmazsa olmaz dediğim şey organiğin dışında kullandığımız ekipman da bence olabildiğince temiz ve düzgün olmalı. Bu birazcık personelin de psikolojisini de etkileyen bir şey. Kullandığımız ekipman. Daha çok ürünün dışında biraz da ona önem vermeye çalışıyoruz. Çünkü aslında ürünü tabağa ulaştırana kadar bize yardımcı olacak. Bizim haricimizde en büyük destekçimiz onlar. Biraz da aslında ekipmana önem veriyoruz aslında ürünün dışında. Çünkü artık insanlar doğru yemek istiyor ama sağlıklı yemek de yemek istiyor. Bu sadece aldığımız ürünün organik veya sağlıklı olması değil, o tavanın da temiz olması, o tabağın da temiz olması, kullandığımız bıçağın da temiz olması veya tahtanın da temiz olması gibi. Benden önce tabii ki de bu konuda söz sahibi olan bir sürü şefim var. Beni yetiştiren insanlar var. Onların da sözlerini ve cümlelerini dikkate alarak ve onların da hiçbir zaman sözlerini kendimde aşağıda bulmadan bir şeyler söylemek isterim. Bence şu anda mutfağımız çok en popüler dönemlerinden birini geçirdiğini düşünüyorum ben. Ve hatta çok geç kalındığını düşünüyorum bizim gastronomimizin. Çünkü 7 bölgenin de farklı lezzetleri olduğu bir ülkedeyiz. Bu kadar çok fazla ürünün, bu kadar çok fazla malzemenin olduğu bir ülkede gastronominin bu kadar geride kalmış olması bence herkesin bir hatası olabilir. Herkes bundan bir ders çıkarmalıdır. Biz de ona göre ilerliyoruz. Ben de yanıma gelen arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım her zaman ona göre seçiyorum. Onlar beni belki ona göre seçiyorlar. Birlikte yapmamız gereken şeylerden konuşuyoruz her zaman. Çünkü Şu anda belki en iyi dönemlerinden birini yaşıyor ama bunu yine bir yerlere getirecek olanlar bizleriz aslında. Şu anda da son 2-3 yıldır bize Gault&Millau'nun ülkemize gelmesi, onun haricinde Michelin tabii ki de ülkemize gelmesi bunların büyük bir adımıdır aslında. Ve bu konuda da ben bu kim destek olduysa herkese teşekkür ederim. Çünkü bizim için de ulaşılamayacağımız, belki de çoğu arkadaşımızın bir yıldızlı bir şapkalı restoranlarda çalışamayacağı şeyleri ülkemize getirdikleri için de herkese teşekkür ederim şu anda. Film olarak bence sektörde çalışmasa bile herkesi sektöre birazcık sevdiren bir film vardı, Şef. Onu zaten herkes biliyordur ama ben de çok seviyorum. Biraz klasiktir. Onun haricinde şu anda popüler olan Bear var. Biraz bence bizim sektörümüze de çok benzeyen, mutfağımızın böyle sadece cımbızla tabak yapılmadığını gösteren bir dizi olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde daha klasikler var tabii ki de. Hunt dizi filmi vardır. Orada yine bir yıldızlı bir restoranda çalışıp sonrasında yıldızını kaybedip tekrardan bir yükselişe geçmeye çalışan bir şef oynuyor. Kitap önerim yerlilerden söylemek istiyorum. Rakı Balık Ayvalık vardır. Ondan sonra Ömür Akkor'un yine bence şu anda Selçuklu mutfağı ve işte Osmanlı mutfağını konu alan kitapları var. Bizim için bence hem idol olan bence Anthony Bourdain'in bu Mutfak Sırları kitabı vardır. O hem biyografi gibidir ama aslında çok fazla bize yol gösteren bir harita gibi de bir kitap da aslında. Ondan sonra tabii ki de söylemem gereken ve halen mutfağımızda da menülerimde de yer alan Şemsa Denizsel'in Kulaktan Dolma Tarifler kitabı vardır ve halen orada benim mutfağımda da halen duruyordur. Yani şu an için yeterli gibi benim için.